Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de kart oynuyoruz. Şöyle gösteriyor. Evet Erdinç, kartlarımızı bir düzeltir misin abiciğim?
Dostum dostum.
<laughs> Düzelsin arkadaşlar, düzelsin.
Aa, bu arada dostum dostum.
Düzeltiyor ama düzeltmesi var ya bir çılgınlık.
Hadi. Dostum dostum, güzel dostum. Dostum dostum, güzel dostum. Dostum dostum. Güzel. Al güzelledim abi. O da son beş yedi altı do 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 do. Amına koydum. Benzeme ya. Dostum dostum. Dostum dostum. Dostum. Sikeyim.
Küfür etmek neydi?
Ne?
Ekmek neydi?
Evet arkadaşlar, küçük Miraç var ya. Dışarıda küfür ediyor. Bizim ev gidince bir şey söylüyor. Dostum dostum. Ne oluyor? Kendine de şöyle yapıyor işte.
Şu an sen de küfür ediyorsun Erdinç.
Güzel doydum. Küfür etmek. Ama günahtır işitiyoruz ama. Abim çok pis küfürler eder.
Eee ben mi? Çok pis küfür ediyorum. Ben çok pis küfür ediyormuşum ya. Mala bak. Eyvah, Ronaldo için ağlıyor.
Yok.
Ronaldo sakatlandı, ağlamadı. Sen niye ağlıyorsun? Kalk kalk.
Ben Ronaldo'yu hiç alamıyorum. Artık Ronaldo için ağlıyorum.
Azıcık da şuradaki de göstereyim arkadaşlar ya.
Arkadaşlar abi işte Ronaldo'yu bir şeyi göstereceğim. Ronaldo, Messi. Ronaldo.
Arkadaşlar sence Erdinç diyor ki Ronaldo daha iyidir. Ben Messi diyorum arkadaşlar ya. Yorumları yazın. Messi midir? Ronaldo mu ya? Allah'ın aşkına şu yorumlara bir yazın. Ronaldo mu iyidir? Messi mi ya?
Durun Messi daha bulacağım. Alın size nere Messi.
Ben de. Ne? O zaman bu Messi'yi çıkartıyoruz.
Alın size Messi. Ver onu da koy.
Onu da çıkartıyoruz.
Hayır ya.
Çıkartıyoruz lan.
Koy.
Çıkartıyoruz.
Sana ne?
Tamam çıkartacağız ondan sonra.
Tamam tamam.
Her bunlar bir şey bir boka yaramıyor. Hadi gel biz oyunumuzu oynayalım.
Oğlum Ronaldo bir tane daha bul. Ananı sikeyim Ronaldo.
Ya boş ver ya arkadaşlar, biz tekrardan oynayacağız.
Bir tane daha buldum.
Hadi Erdinç abişim. Şu kadarı alıyoruz. Arkadaşlar boyuna göre oynayacağız. Mesela Anthony'nin boyu kaçmış?
Aa! Dur abi, ben Ronaldo'yu aldım. Ronaldo'yu aldım abi.
Evet, bir yetmiş ikiymiş. Sonunda gördük. Açalım arkadaşlar şunları ele alalım.
Bunların hepsi benim, onların hepsi senin. Değil mi? Tamam.
Hayır.
Değil mi?
Hayır.
Ne oldu?
Tamam.
Ne oldu?
Onları koy.
Videoyu durduralım, bunları hemen paylaştıralım.
Evet arkadaşlar.
Sadece arkadaşlar hemen paylaştırdık. Ronaldo bana geldi. Hadi başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizlere böyle kartlar. Ben şöyle yerden çekeceğim. Atacağım. Yaptım. Ünal Kahraman geldi. Bir dakika, bunun boyu kaçmış. bir seksen yedi. Allah'ın bir doksan dört arkadaşlar.
Alıyorum alıyorum.
Gördüğünüz gibi Allah'ın aldı.
Şöyle şöyle şöyle. Aman aşkım. Aldım. Meşe attım. Boklu boy.
Arkadaşlar Messi'nin boyu şöyle bir altmış dokuz. <laughs> bir altmış dokuz.
Aldım.
Ve bir seksen beş geliyor ve alıyorum.
Meşeyi aldım amına koyayım.
Evet, Messi'yi de alıyorum. Ama Messi bence boyu küçük bir adam.
Evet. Ronaldo ondan daha çok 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 boyu var.
Oy arkadaşlar, Erdinç'in kafaya bak.
Dur dur.
Oha oha arkadaşlar.
Bu kadar.
Ne diyor nerede ya?
Abi. Videoyu durdurdun mu? Öyle yaklaştı.
Evet arkadaşlar.
Çok yaklaştı.
Şimdi Erdinç bize ne attı? Kırmızı attı bir yetmiş yedi. Ben de o zaman Muason atalım. bir yetmiş yedi değil mi? Benim de bir seksen arkadaşlar. Yine alırım kırmızı da alırım kırmızı. Ruben Dias geldi. Boyu kaçmış? bir seksen yedi. Bir dakika arkadaşlar, şurasını şöyle düzeltebilirsek. bir yetmiş sekiz. Ama benimki bir seksen yedi yine alıyorum. Arkadaşlar ben böyle çok yoruluyorum ya.
Duşum duş.
Şöyle koysak olmuyor mu? Bir dakika.
Görünüyor mu?
Bir dakika.
Alant. Görünüyor. Alant. Olur.
Evet, görünüyoruz.
Evet. Alant çıktı alırsa.
Sonra ben şöyle Mbappe yaptım.
Mbappe atmış. Alant
Mbappe'nin boyu kaç? Gösterelim. bir yetmiş sekiz. Haaland'ın boyuysa bir seksen dört. Ben boyundan çıkandım.
aldı.
Boyundan sıkıldım.
Aldı Haaland varmış. Oy.
Ve maç oyunlarına geçelim. Koy hepsini.
Ama işte.
Boyundan çok sıkıldım arkadaşlar hem de.
Kimin takımları yapsın?
İspanya vart benim atmana broş. Bana bana gatmayan.
Hadi maça başlayalım.
Evet. Erdinç. Ama oraya bir koyar mısın? İnsanlara attığını söyleyeceğim. Arkadaşlar bu mal. Aa, öbür yerleri koy. Hepsinin attığını söyleyeceğim.
Nereye?
Oraya. Mal. Çık. Topu da koy.
Hı?
Topu da koy.
O top değil ki.
Arkadaşlar bunları biz top yapıyoruz.
Hadi al.
Ağzına sokuyor arkadaşlar Erdinç her zaman bunları.
Evet. Boklu abim çok yiyor. Götüne çoğulu ben ağacıma çok yiyorum.
Arkadaşlar yalnız Erdinç sidikli, bunu söylemeyi unuttum.
Abim boklu.
Messi'de Drydot var. Şöyle.
Ronaldo.
Şöyle arkadaşlar Messi'de Drydot. Messi'de Drydot. Messi'nin takımı Paris. Ondan sonra Liverpool. Ondan sonra K yani Real Madrid. Ondan sonra Adana Demirspor. Adana Demirspor arkadaşlar. Sonra bunu kim koydu?
Kim? Ben.
Beşiktaş değil kaldı oğlum. Ondan sonra Beşiktaş var.
Kim?
Canım. Üst arda arda şampiyon olduk arkadaşlar. İnşallah milli maçlar bitince de şampiyon oluruz. Burada Galatasaray var. Burada da Fenerbahçe. Gördüğünüz gibi Altay Bayındır. Ondan sonra arkadaşlar Fenerbahçe'yi çok sevmem de Galatasaray iyidir. Burada güçlü takımlar var arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin amına koysun. Fenerbahçe'nin amına koysunlar.
Dana bot, dana broş, dana gat, dana tot, korre.
Aa unuttum özür dilerim.
Dur bakayım, dur bakayım. Arkadaşlar şu yapışa bakar mısınız? Yapma.
Ne?
Şuna bakar mısınız ya? Öte.
Ne öttü?
Hadi sen maça bas şimdi.
Ne?
Maça.
Nasıl bak?
Bildiğim maç oluyor ya. Arkadaşlar Erdinç ben hem spikerim hem kameracıyım. Ve gördüğünüz gibi kameralarımı görün.
Ronaldo yapmasını takım ben.
Erdinç de nasıl maç oynuyor onu görün.
Ben Ronaldo'nun takımını tutuyorum.
Ben Messi'nin yani Paris tutuyorum arkadaşlar.
Paris Ronaldo'nun.
Yok oğlum Messi Ronaldo.
Alırız. Çalıştırma. İki tane Ronaldo var.
Tamam arkadaşlar çıkaracak tabii onları.
Bir tane işini çıkartırım hemen. Şöyle sikelim.
Aynıları direkt çıkartalım arkadaşlar. Biz ondan sonra arkadaşlar aynıları çıkartıyor.
Aynı var mı?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepinize merhaba arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fenerbahçe Beşiktaş maçı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Erdinç spiker. Arkadaşlar ben oynatacağım. Hem spiker olacağım. Erdinç de kameracı olacak.
Ben şey olacağım.
Kameracı.
Kameracı değil.
Ne?
Fa Hakem. Hakem de.
Hakem sensin. Spiker benim. Oyun oynatıcı benim.
Tam oyna. Bir saat olmuş.
Ne?
Bir saat. Ay.
Ani.
Ay.
Bir saat değil oğlum, on dakika.
He, tamam. Hadi. on bir dakika oldu.
Beş. Tamam. Teknik direktör Berik Hak. Hak şimdi verdi. Alex der Souza. Şimdi. Aldı. Attı şimdi Nkunku. Nkunku attı Arda Güler. Arda Güler tuttu. Arda Güler. Arda Güler attı. Arda Güler tekrardan canlattırıyoruz. Arda Güler. Kale boş olduğu için Beşiktaş'ta bir sıfır yeniliyor Beşiktaş. Ortadan başlıyor Raşit Gezal. Attı şimdi Karlarin. Karlarin. Larin Valeci. Valeci. Valeci yolluyor ve attı hemen Rosier. Rosier yolladı.
Bu kimdi lan?
Nereden bileyim?
Atiba. Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson vurdu. İki kale. İki kale var orada. Altay dikecek dedi. Altay daha güzel dikiyor dedi. Attı oraya. Şimdi o yolladı teknik direktör.
Abi önüme geçtin ki. Kim gelsin?
Nkunku. Nkunku. Nkunku bir kayma.
Ve gol. La.
Nkunku değil lan. Nko. Nko. O. Du. Do. Ve şuradan kullanacaklar tek Fenerbahçe. Serbest vuruşu şimdi Fenerbahçe kullanacak. Fenerbahçe bir, Beşiktaş sıfır.
Koydum Fenerbahçe.
Beşiktaş'ta çünkü kale yok. Ama adamları fazla. Ve şimdi topun başında topun başında topun başında teknik direktör. Teknik direktör Arda Güler bir kafa iki sıfır yaptı Fenerbahçe. Hocam ağlamak istiyorum. <laughs> iki sıfır yapıyor Fenerbahçe. Arda Güler'in ikinci golü. Kafayla attı bu sefer. Şimdi Raşit Ghezzal attı. Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson. Karlorin'e. Karlorin şut iki kale birleşiyor. Hocam Fenerbahçe bugün. Şimdi gitti Altay Bayındır. Nıkı. Nıkı Doğu. Attı o da Karlorin. Karlorin gördü Atiba Hutchinson'ı. Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson iki bir yaptı. Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson'ın golünü gösteriyoruz tekrardan. Karlorin oraya doğru atıyor ortayı. Atiba Hutchinson güm diye vuruyor. Ortalarından geçiyor. Volkan Demirel oraya uçuyor. Altay Bayındır oraya atıyor.
İki bir. Fenerbahçe boklu.
Ama
Fenerbahçe boklu.
ama Atiba Hutchinson ikisinin arasından da gol atıyor.
Ağlama Fenerbahçe.
Atiba Hutchinson ikisinin arasından da gol atıyor. Ve birinci yarı dakika orada kaç? Dakika on dört. Dakika yirmi dört. Değil. Şimdi
Oğlum o Fenerbahçeli.
Sızala. Sızala. Sızala attı şimdi oraya. Raşit Ghezzal aldı. Raşit Ghezzal attı şimdi. Batshuayi. Batshuayi attı. Rosier. Rosier yolladı. Batshuayi yolladı. Gol. Larin. Volkan Demirel. Volkan Demirel attı Arda Güler. Şimdi Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal oluyor. Raşit Ghezzal attı Atiba Hutchinson'a. Kale boş orası. Atiba Hutchinson. Avuta yolladı Atiba Hutchinson. Atiba Hutchinson iyi bir oyuncudur. Beşiktaş'ta çok iyidir Atiba. Altay tekrar. Ben şimdi teknik direktör. Teknik direktör bomboş üç bir yaptı teknik direktör. Ve birinci yarı biter.